O zaman Allah buyurmuştu: Ey İsa, inni muteveffike, seni ölüme yollayacağım. Ve rafi'uke ileyye, katıma yücelteceğim. Ve mutahhiruke minellezine keferu, küfreden kimselerden çekip seni arındıracağım. Ve ca'ilüllezine etteba'uke fevkallezine keferu ila yevmil kıyame, kıyamet günü sana ittiba eden, sana uyan kimseleri, sana küfreden, seni inkarda direnen kimselerin üzerinde kılacağım. Onlara hep faik ve üstün kılacağım. Sümme ileyye merci'ukum. Ve bütün bunların ardından dönüşünüz topyekün banadır. فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ ف۪ي مَا كُنْتُمْ ف۪يهِ تَخْتَلِفُونَ. İşte o zaman aranızda anlaşmazlığa düştüğünüz konularda ben hüküm vereceğim. Bu ayette ifade edilen hakikatler biraz önce anlattığım hakikatlerle örtüşmekte. Cenab-ı Hakk'ın dilinden İsa'ya denilmekte, seni ölüme yollayacağım. Tefsirleri açtığımızda burada takdim ve tehir yapıldığı yolunda bir tefsirle karşılaşırız. Yani önce katıma yücelteceğim, sonra ölüme yollayacağım. Bu iki kelimeyi birbiriyle yer değiştirdiklerini görürüz. Katıma yücelteceğimin de tefsirinde birçok müfessirin tercihinin seni cesedinle birlikte göğe çekeceğim şeklinde anlaşıldığını görürüz. Aslında ayet açık. Ayette takdim ve tehir yapmamız için bir neden de yok. Önce seni ölüme yollayacağım gelmiş, arkasından da katıma yücelteceğim ibaresi gelmiş. Bu da açık. Ayette böyle bir şey de yok. Peki neden önce seni katıma çekeceğim, alacağım, ondan sonra ölüme yollayacağım şekline dönüştürülmüş? Bir takım hadisler varid olmuş bu konuda. Bu hadislerle ayet arasında çakışma olmamış, bir anlam örtüşmesi olmamış. Ayeti hadise uydurmak için böyle bir takdim tehir gerekmiş. Oysa ki eğer ayet açıksa, Hadis ayete uydurulur. Yani tevil edilmesi gereken ayet değil, hadis olmalıydı. Bu noktada Hz. İsa'nın öleceği, ölüme yollanacağı açık. Kaldı ki Maide 117. ayette de Hz. İsa'nın ölümü dile getirilmektedir. Yani sadece burada değil, Kur'an'ın başka yerlerinde de Hz. İsa'nın ölümüne ilişkin ibareler var. Bu durumda Hz. İsa'yı ille öldürmemekte direnen anlayış bir tür Buhari, Müslim ve Tirmizi'de yer alan bir hadise dayanıyor. O hadiste Hazreti İsa'nın yeniden yeryüzüne geleceği, göğe çıktığı, yeniden yeryüzüne döneceği ve yeryüzünde insanları İslam'a davet edeceği, haçı kıracağı, çanları susturacağı ve kendi dinine sokulan tüm bid'atları temizleyip insanları İslam'a tekrar döndüreceği ve ondan sonra öleceği rivayet ediliyor. Aslında bu rivayeti şöyle anlamamız çok daha doğru olur. Eğer rivayet gerçekten Resulullah'tan geldiği sabitse, ki senet olarak sabittir, ancak metin kritiği ayrı bir hadise. Biz sabit saysak dahi bu durumda Hz. İsa'nın tekrar dönmesi aslında getirdiği asli mesajın tekrar yeryüzüne dönmesi anlamına gelmeli. Hristiyan olduğunu iddia edip de onun akaidini çarpıtan insanların tekrar onun getirdiği asli inanca yönelişine yormalı bunu. Ve inşallah bazı alimlerimizin güneş batıdan doğacak hadisini de bu çerçevede yorumladığı gibi bir gün belki de Hazreti İsa'ya inandığını söyleyen İsa'nın muharrifleri gerçek İsa'nın getirdiği gerçek İslam'a yönelip belki de akaidlerini tazeleyecekler ve İslam'ı bulacaklar. Bu hadislerin delalet ettiği mana bu olabilir. Bir de Hz. İsa'nın ölmeyip ruhunun Allah katına çıkarıldığı ifade ediliyor ki zaten ruh ölmez. Cesediyle çıkmaya gelince Allah'ın sünnetine aykırı.
Allah'ın sünnetinde yerden olan her şey yerde kalacaktır. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَحْوِيلًا. Onun için de bu noktada hadisleri bu ayete eğer uyarlarsak o zaman netice dediğimiz gibi Hz. İsa'nın Allah ruhunu katına çıkardığı ama ümmetinin manevi ömrünün uzun olacağı ve bir gün onun inancını tahrif edenler bu tahriften kurtulup asli mesaja geri döneceği şeklinde tevil edebiliriz.